Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, evet otuz Ekim'den bu yana kariyerimle ilgili çok fazla ilerleyemiyorum, hedeflerimi, planlarımı, programlarımı hayata koyamıyorum ya da beklediğim terfiyi ya da beklediğim zamı alamıyorum diyorsanız Mars Retrosu on iki Ocak yani Perşembe günü itibariyle sona eriyor. Mars sizin kariyer alanınızda olduğu için, çok görünür bir alanda olduğu için aslında bu konularla ilgili biraz böyle kösteklendiğiniz ya da ilerleyemediğiniz, bir türlü adım atıp atıp böyle bir takım engellerle karşılaştığınız birkaç ay aslında geride kalmış oluyor. Sizin için çok önemli bir yerde, çok görünür bir alandaydı Mars. Şimdi Perşembe itibariyle aslında harekete geçebilirsiniz. Bu hafta Venüs ve Mars'ın birbirine güzel uyumlu bir açısı olacak. Venüs de sizin zaten iş ortamınız, iş alanınızda, günlük rutin hayatınızın olduğu, e, sosyal e, iş arkadaşlarınızın olduğu bir alanda. Şimdi bu iki gezegenin birbirine olan güzel hareketi aslında Mars'ın da retrosunun sona ermesiyle beraber işte iş hayatınız, iş arkadaşlarınız, kariyer planlarınız, kariyer hedeflerinizle ilgili artık sizi harekete geçirici bir enerji başlıyor. Çok güzel teklifler alabilirsiniz. Projelerinizi, e, işle ilgili bir takım e, yenilik yapmak istediğiniz bir şeyler varsa da ya da ilerleyeceğiniz bir takım sunumlarınız varsa artık bunları ortaya koyabileceğiniz bir hafta. Öte yandan tabii ki Merkür Retrosu'nu unutmayalım. Merkür de sizin beşinci ev alanınızda. Yani aşk eviniz, aşk alanınız, ilişkileriniz, çocuk alanınız ya da hobileriniz, hayatınızın böyle biraz daha keyifli, keyfini çıkartarak yaşadığımız bir alandır burası. Evet, Merkür burada ve on sekiz Ocak'a kadar da bu alanda kalacak. O yüzden biraz ilişkilere on sekiz Ocak'a kadar ilişkiler ve belki bir takım teklifler alabilirsiniz, tekliflerde bulunabilirsiniz ama bunlar için sanki on sekiz Ocak'a kadar bekleseniz daha iyi olacak gibi görünüyor. Merkür'ün bu hafta ama Uranüs'te güzel bir açısı yapacak, açısı olacak. Ee, yani aslında e, belki de sos, arka, e, sevgilinizle yani e, aslında ya da çocuklarınızla birlikte yurt dışı seyahat planları yapabilirsiniz. E, belki onların akademik kariyeriyle ilgili bir takım konuları olabilir, yurt dışı ile ilgili bazı gündemleriniz olabilir. Aslında bunlarla ilgili güzel planlar yapabileceğiniz ama hayata geçirmek için de on sekiz Ocağı beklemeniz gerekecek. Bunu her şekilde aslında uyarmak istiyorum. Evet, genel itibariyle gayet güzel bir hafta gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın. Güzel haftalar diliyorum. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.